Şimdi dedik öncelikle Hüseyni makamı için Uşşak dörtlüsüne bir tanini, yani bir ses daha eklendiği zaman la, si, do, re, mi 1, 2, 3, 4, 5'e dönüşüyor ve ortaya ne çıkıyor? Uşşak dörtlüsünden Hüseyni beşlisine olay dönüşüyor. Ve üzerinde mi, fa, sol, la, şu dörtlü de mi, fa, sol, la dörtlüsü de Hüseyni'de Uşşak dizisi olarak adlandırılıyor. Biz ne yapıyoruz? Karar sesinden hemen güçlü ses olan mi'ye atlayacağız. La, mi, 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 re, do, re, mi, mi, re, sol, fa, mi, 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 re, do, re, mi, la, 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 mi, mi. Kur'an'da da, ezanda, salada her zaman bu atlamayı yapacağız. <clears throat> Buralarda dolanmayacağız. Çünkü o zaman olay ne olur? Uşşak olur. Uşşaktan kurtarmak adına karar sesinden hemen güçlü sese gideceğiz. Yapalım bir. Eûzü la mi Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Aynı yerden karara getiriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir daha çekiyorum. La mi Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Aynı yerden karara. Bismillahirrahmanirrahim. La mi mi Elhamdülillahi Rabbil alemin. Do re mi re mi. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Mi fa sol. İhdina sıratal Müstakim. Ne yaptık? Meyan bölümünde, Hüseyni bölümündeki seslerini de kullandık. Artık karara geliyorum ağır ağır. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Lami gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn derseniz de yedini de kullanmış oluruz. Sadakallahul azim. Aynı. Sadakallahul azim. Cenazelerde özellikle mesela bu makamı kullanırsanız daha bir duygulu olur. Cenazelerde, tamam mı? Veya böyle.